Azerbaycan'ın son yıllarda başlattığı kapsamlı kalkınma hamlesi ve artan refah seviyesiyle gıpta edilen bir ülkeye dönüştü. Biz de bundan gurur duyuyoruz. Ülkemizde bu süreçte her türlü desteği vermiş ve bundan sonra da vermeye devam edecektir. İşgal sırasında harap olan Karabağ'ın yeniden imarı için de önemli adımlar atılıyor. Ben de bizzat gittim, Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte o ziyarette bulunmuştum. Biz de şirketlerimizin, yine ilgili bakanlıklarımızın, kurumlarımızın Karabağ'ın Azerbaycanlı şirketlerle birlikte yeniden refahı için çalışmalara katkı sağlamaya gayret gösteriyoruz. Afetlere karşı daha dirençli bir şehir, ülke anlayışıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu hedef, vizyon doğrultusunda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu kapsamda can ve mal kayıplarına sebep olması, yine denetimsiz yapılaşmanın yol açacağı tüm zararları ki afetler bütün alanda gözler önünde açıklığıyla sermiştir. Yapı güvenliğinin sağlanması önceliğinden hareketle kullanılan betonun denetimi büyük önem arz etmekte. Bu da bizim 2019'dan beri 3 yıldır uygulamaya geçirdiğimiz bütün ve gelecek arasında doğru bağları kurup, ki afet esnasında bu çok ihtiyaç oluyor. Resmi görebilmek, fotoğrafı çekebilmenin önemini biz afet esnasında çok hissediyoruz. Dolayısıyla bakanlığımızca elektronik beton izleme sistemi geliştirilmiş ve 3 yıldır ülkemizde uygulanmaktadır. Bu uygulamayla birlikte betonda çipli sisteme geçtik ve bu çipli sistemle birlikte betondaki hata, kayıp ve kaçak oranını sıfır ya da sıfıra yakın hale getirmek istiyoruz. Aynı zamanda afet esnasında da bir yapılarda kullanılan betonun niteliği, o gün alacağınız veriler çok çok önemli. Bunu da bundan sonraki süreçte yapılacak 3 senedir uyguladığımız uygulamalarla birlikte net bir şekilde elimizde bir envanter olarak tutuyoruz. Elektronik beton izleme sistemi Bakanlığımız ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığımızla ortak hazırlandı ve tüm ülke genelinde eş zamanlı uygulamaya geçirildi. Söz konusu sistem %99.5 oranda başarıyla çalışmakta. Yine bugün ülkelerimiz arasında imzalayacağımız yapı alanındaki işbirliği protokolü ile söz konusu sistemi aslında kardeş Azerbaycan'da da kullanılmasına yönelik ilk adımın atılmasından büyük bir memnuniyet duyduğumu tekrar ifade etmek isterim.
Bildiğiniz üzere 2014 yılında Bağımsız Devletler Topluluğu'na üye ülkeler inşaat birim fiyatlarında ortak terminoloji oluşturmak için çalışma başlattılar. Bu ülkelerce Şubat 2019 tarihinde Kazakistan Almatı şehrinde düzenlenen çalıştayda Kazakistan Cumhuriyeti'nin davetlisi olarak bakanlığımızla Yüksek Fen Kurulu Başkanlığımız tarafından katılım sağlamak suretiyle Türkiye'deki inşaat birim fiyat çalışmaları ve analizleri konusunda sunum yapıldı. Daha sonra Belarus Cumhuriyeti'nde düzenlenen çalıştayda da Rusça sunum yapıldı ve Rusça çevirisi yapılan İnşaat Birim Fiyatları Analizleri kitabımızda ülke temsilcilerine dağıtıldı. Yapmış olduğumuz çalıştaylar neticesinde Bakanlığımız Yüksek Fen Kurulu Başkanlığı tarafından hazırlanan inşaat ve birim fiyat tespitleri, analizleri Türkçe, İngilizce ve Rusça olmak üzere 6 dilde yayınlanmış. Bugün burada ülkelerimiz arasında yine imzalayacağımız protokolde inşaatta normatif ve birim fiyatlandırma sisteminin iyileştirilmesi alanında da yine işbirliği, mutabakat zaptı Türkiye ile Azerbaycan arasında hem yapı malzeme sektörü ile müteahhitlik sektörüne hizmet verecek yeni işbirliklerini ve işbirlik alanlarını açacağını hedeflemektedir. Sayın Bakan, burada sözlerime son verirken imzalayacağımız protokollerin iki ülke adına hayırlı olmasını diliyorum ve inşallah bu protokollerle birlikte dost ve kardeş Azerbaycan'la, Azerbaycanlı kardeşlerimizle olan ilişkilerimizi bu manada yapacağımız projelere katkı sağlamasını arzu ediyorum ve sizleri ülkemizde ve bakanlığımızda ağırlamaktan dolayı duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade ediyor. Çok çok teşekkür ediyorum.
Məmnunluq hissi ilə bildirmək istəyirəm ki, hazırda Azərbaycan-Türkiyə arasında münasibətlər iki ölkənin müdrik liderlərinin siyasi uzaqgörənliyi və qətiyyətli sahəsində ən yüksək strateji tərəfdaşlıq və müttəfiqlik zirvəsinə çatıb. Qardaşlığın, birliyin, həmrəyliyin ən gözəl nümunəsini sözdə deyil, əməldə göstərən Azərbaycan Türkiyə geosiyasi mövqedən istifadə edərək iki tərəfli və regional əməkdaşlığın genişləndirilməsi istiqamətində mühüm addımlar atır. Ölkəmizin müxtəlif sahələrdə, o cümlədən iqtisadiyyat, ticarət, sərmayə qoyuluşu, Nəqliyyat, tranzit, enerji, sənaye, kənd təsərrüfatı və digər istiqamətlərdə faydalı əməkdaşlıq əlaqələri tarixi qardaşlığa, qarşılıqlı etimada, ortaq dil, din, mədəniyyət bağlarına və səmimi münasibətlərə arxalanır. Bu gün tərəfimizdən imzalanacaq sənədlərin Azərbaycan-Türkiyə tərəfdaşlığına, xüsusilə də iqtisadiyyatın aparıcı sahələrindən biri olan tikinti və şəhərsalma sahələrində əməkdaşlıq dairəsinin genişləndirilməsinə və müxtəlif təşəbbüslərin daha da səmərəli şəkildə reallaşmasına təkan verəcəyinə inanıram.